Gürcan abi merhaba.
Merhaba Ceyhun.
Üç şey çok merak ediliyor. Birincisi Mourinho'nun sistemi, ikincisi yapılacak transferler, üçüncüsü de Acun Ilıcalı'nın Aziz Yıldırım'a açtığı dava.
Tazminat, tazminat davası.
Hangisiyle başlayalım?
Valla e, siz gençlerin en çok merak ettiği şey transfer, değil mi? Yani e, kla- klasik e, bize bir golcü lazım muhabbeti. Yani <laughs> şey, geçen seneydi galiba. E, sezon bitti. Fenerbahçe şampiyon olamadı ama ligin en çok gol atan takımı. Gol kralı Fenerbahçe'den biliyorsun Valencia. İşte ilk ona dört gol oyuncu falan soktular. E, dediler ki bize bir golcü lazım. Yani bu sezon baktığımız zaman e, gene ilk onda galiba üç oyuncu, üç ya da dört oyuncusu var Fenerbahçe'nin. E, en çok gol atanlar arasında. İşte Tadiç var, İrfan Can Kahveci var. Dzeko zaten e, Icardi'nin ardından ikinci oldu. E, ve klasik bize bir golcü lazım e, sohbeti ben sokağa çıktığımda da karşıma çıkıyor. Mu- muhtemelen sen de öyle diyorsundur. Öyle mi diyorsun?
Tabii ki de.
Ha?
Yani aslında hepsini merak ediyoruz. Kim gelecek?
Size hep bir golcü lazım. E Batshuayi var. Batshuayi duruyor.
Yeter mi sence Batshuayi?
Yetmez mi? Hı?
Bence yetmez.
Peki. Yani Batshuayi'den daha iyisi ni alabilmen için Ali Koç olman lazım.
E o da varsa tamam işte.
<laughs> Değil mi yani? Ali Koç olman lazım. Ben e, şöyle anlatayım sana. E, Mourinho'yla önce Saadettin Saran görüşüyor. Ardından e, Mario Branco ve Ali Koç görüşüyorlar. Jose, Jose Mourinho'yla. E, bu aradaki zamanda işte Aziz Bey çıkıyor, açıklamalar yapıyor. Aziz Bey görüşüyor. E, ve Mourinho'nun e, koyduğu teşhis, birinci teşhis şu. Bu takım yavaş oynuyor. Yani hızını arttırmamız lazım. Oyun hızını, topun hızını, pasın hızını, rakip kaleye gitme hızımızı arttırmamız lazım. Bir, hızı arttıracak oyuncular. Tamam mı? T- transferin yapısında bizi seyredenlere de söyleyeyim. Hatta yorumlara yazsınlar. Ee, akıllarında kalan e, bu tip oyuncular var mı? Hepimizin bildiklerinin dışında. Çünkü hakikaten e, dünyayı izleyen, ne bileyim e, bilmediğimiz ligleri izleyen izleyicilerimiz var. Onların gözüne çarpan e, çok net oyuncular ol- olabiliyor. E, belki biz de yardımcı oluruz bir, birilerine. Şöyle bir oyuncu varmış deriz. Mesela e, son videoda Ömer Faruk Karaca e, izleyicimiz diyor ki e, dört transfer az diyor. En az beş transfere ihtiyacımız var diyor. Onun altına yorumlar gelmiş. Olur mu diyor. yedi tane yapmamız lazım diyor transfer. Öbür taraftan Mourinho diyor ki bu takım iyi diyor.
Üç transfer yeter diyor. Ee, onun altına gelen yorumlarda stoper almamız lazım diyor. Şimdi stoper alması lazım Fenerbahçe'nin. Ee, çünkü işte Serdar gitti. Yani Samet'e güvenemezsin. Sam- Samet Akaydın'a. Çağlar kulübüne geri döndü. Bu arada bir hata yapmışım. Çok ağır eleştirmişler beni. Bonucci kiralıktı kulübüne geri döndü diye. Sen futboldan ne anlıyorsun? Bonucci futbolu bıraktı demişler. Ee, aslında unutmuyoruz. <laughs> Unutmuşuz yani ya. Ama futboldan ne anlıyorsun ee, kısmında biz de klasik sosyal medyanın e, o şımarık öfkesinden nasibimizi almışız. Ee, o nedenle oradaki e, ikiliyi, Djiku Beka ikilisini e, yedekleyecek, işte cezalı olduğunda, sakat olduğunda e, görev alacak en az iki stopere ihtiyaç var. Bir tanesi var evde, elde. Oosterwolde var. Onu oynatabilirsin stoper. Ama e, bir oyuncu da alınması gerekiyor. Bu oyuncunun Türk olması iyi olur. E, Fenerbahçe devre arası kiraladı Çağlar'ı Atletico'dan. E, ama devre arası Roma'da istedi Çağlar'ı. Bir bakalım Roma istediğinde Roma'nın hocası kimdi?
Allah. Kimdi?
Aa, Jose, Jose.
Jose değil mi? Jose değil.
Bana bana Jose deyin demiş. Hak, ama mesela şey e, hakikaten İspanyol İspanyolcasında J'ler H okunuyor. Jose diye okunuyor.
Biz de bayılıyoruz öyle aksanlı konuşmaya.
Ama Portekiz e, şeyinde çevirisi şey, e, te, telaffuzunda J okuyorsun. Jorge Jesus dedik mesela e, geçen sene. E, bu Jose'yi de istemiyor. Jose istiyor. C'li istiyor. Acaba orada da şey mi var? Güney Portekiz aksanı. Ha? Kuzey Portekiz <laughs> aksanlar mı değişiyor?
Sahil öyle kalıyor.
Ha? Karadeniz aksanı gibi. Ne bileyim Atlantik aksanı şey. E, o da Jose istiyor. E, şeyde e, U E F A'da bütün futbolcuların isimlerinin nasıl okunacağına dair bir tablo yayınlamış. Valla sosyal medyada falan bulursanız seyredin. Bayağı keyifli. İşte Abdülkerim nasıl telaffuz edilecek? İngilizceye uydurmaya çalışıyorlar. Abdülkerim'in biz ediyoruz da onlar da işte e, C H <laughs> şey onları koyuyorlar. Jose e, Mourinho'ydu. Yani Jose Mourinho'nun istediği bir oyuncu. Roma'yı çalıştırırken Çağlar. E, bence birinci transfer hedeflerinin içindedir.
Geri döner mi sence?
Bence içindedir.
Çağlar Söyüncü. E, isterler yani Türk, Türk olması da büyük avantaj tabii. Çünkü
Bir de şimdi şey de gidiyor. E, transfer durumları da değişiyor kulüplerde. on iki yabancıya dönüyorsun.
on iki seneye de on bir.
Senede on bir.
Yani e, o, ne, o nedenle e, işte sahaya on sekiz oyuncu çıkartıyorsun. Demek ki bu sene altı, önümüzdeki sene yedi oyuncu en az e, Türk olacak. E, sakatlıklar, cezalar olacak. Yani e, yerli e, oyuncu kadrosunun kaliteli olması, e, güvenebileceğin oyunculardan oluşması e, çok önemli hale geldi. Bence birinci isim Çağlar olur. Hedefe gidecekleri. İkinci mesela geçen e, yayında Mane şey geldi. E, istihbaratı geldi. Bizim Volkan'dan gelmişti. Volkan Demir'den. Mane hakikaten pahalı bir oyuncu ama kulübüyle ilgili problemleri var. E, muhtemelen e, menajer de yeni bir kulüp arıyor. Mourinho ile birlikte çalışabilir mi? Çalışabilir. Oradan baktığımızda. Ama e, şunu da e, iyi biliyoruz. Hatta e, bugün bir fotoğraf düştü de fake de olabilir. Acun Ilıcalı'yla Kings, Kingsley Coman'ın e, Zoom mu artık görüntülü yaptığı bir görüşmenin fotoğrafı düştü e, sosyal medyaya. O fotoğraf e, fake olabilir ama görüşmenin olduğunu biliyoruz. Onu duyduk. E, Kingsley Coman'la. Sonuç ne de, diyecek misin?
E tabii yani. Sonuca bakıyorum. Ne oldu?
Kingsley Coman kibarca reddetti Fenerbahçe. Yani e, çok önemli bir oyuncu zaten e, kendisi ama Kingsley Coman'laki yapılan görüşme bize şunu gösteriyor. Fenerbahçe'nin hedefi büyük. Yani bonservis bedeli kırk elli milyonlara ulaşabilecek bir oyuncuyla bile e, bu görüşmeyi yapabiliyorlar. Belki de ellerinde takas şeyi de var. E, silahı da var. E, şunu da konuştuk her seferinde. Yani e, işte Ferdi Kadıoğlu, Szymański, İrfan Can Kahveci, e, Djiku, e, Fred, e, hızlıca sayayım, Oosterwolde. E, bu, bunlar da başka takımların isteyebileceği oyuncular senden. E, eğer Kingsley Coman'la Bayern arasında bir problem varsa, ayrılmak istiyorsa bu, bu kısımda kulübü ikna etmede kullanılabilir. Ama e, serbest mi onu da bilmiyorum ha. Şeye düşmeyelim.
Aslında biraz şey gibi olacak transfer. Havuz problemi gibi.
Tabii.
Kim gidecek, kim gelecek?
Hayır, ben mesela şeyi de sordum. Sistemi de sordum. En son e, genelde dörtlü oynatıyor Mourinho. E, Diamond'da oynatıyor orta sahayı. dört bir iki bir iki gibi. E, dört dört iki oynatmışlığı var. dört üç bir iki oynatmışlığı var takımlarını. En son Roma'da üçlü oynadı. E, Ve e, eğer Fenerbahçe takımının yapısını beğendiyse bence Fenerbahçe'de gene dörtlü oynayacaktır. Yani ta, e, takımı doğru bulduysa, o takım oyuncu yapılanmasını doğru bulduysa tek problem hızsa. Do-
Peki şöyle bir durum var. Şu anda mesela Mourinho'nun kafasında bir şey oluşmamış mıdır? Bu takımı biz böyle oynatmalıyız. Transferlerimizi de buna göre yapmalıyız. Dörtlü mü oynayacağım, üçlü mü oynayacağım?
Bence çoktan oluşmuştur. Ama söyleme, hayır söylemediği için bilmiyoruz.
Dört bir iki nasıl oynayacağım? Bence senin derin telefonlarından sen bir şeyler öğrenmişsindir.
Yok yok. Yok vallahi öğrenemedim. Çok zorladım. <laughs> Açıkçası çok zorladım. Ama şey de yani Mourinho'ya da sorulmaz sistemin ne olacak diye. Komik bir soru olur. Önce bir takımı görelim.
Jose diye şey yaparsan belki sorarlar. Cevap verirler.
Ha, klasik Z kuşağı ukalalığı. Sende de var demek ki.
Ben,
İzleyicilerimizden bazılarında olduğu gibi. Ee, yani sonra bu ukalalık olur. Koskoca Mourinho'yu bu takım hangi sisteme oynatacaksın diye <laughs> sorulur mu abi? Yani şey, e, o da ne diyecek sana? Önce bir oyuncuları göreyim. Bakayım bir idmana çıkayım onlarla diyecek. Yani şu anki e, kadroyu. Ya bu fikir fikri doğurur. Orada bir bakar. İki oyuncunun farklılığını görür. İşte Crespo gelsin takımla çıksın demiş. İdmana bir göreyim onu demiş. Hemen gö- göndermeyin. Ee, o nedenle e, sezon açılışını galiba bir iki üç gün öne aldılar. yirmi ikisini aldılar. iki e, Temmuz'da da Graz'a gidecekler hazırlık kampı için. Yani o, o dönemde e, tam milli takımdaki oyunculardan yoksun oynayacak ama e, şeyi kafasındaki fikrin e, doğruluğunu ya da farklı bir analiz yapıp yapamayacağını yardımcıları da gelecek e, değerlendirmesi yapacaktır. Ama bence dörtlü oynayacak.
senin fikrin bu yani.
Ben, ben, ben o fikirdeyim. Çünkü Amerika'yı niye yeniden keşfedeceksin? Elinde dörtlü oynayarak doksan dokuz gol atmış bir takım var yani. Yani bu, niye oynasın ki dengelerle? Ne yapacaklarını biliyorlar, nerede duracaklarını biliyorlar. Ona göre çalıştırmışlar. Sen alıp onu daha yukarı taşıyacaksın. Daha farklı hale getireceksin. Daha mükemmel e, olması için antrenman pro- programlayacaksın. Mourinho da çok akıllı bir teknik adam yani.
Peki sence Mourinho'ya bu diziliş yetecek mi?
Ay işte bu neydi sorun? Oyun hızı.
Hı hı.
Peki ne çözüm ne? Onu arttıracak, yani oyun hızını arttıracak profilde futbolcular. Ne dedik? Bir stoper alır dedik. Çağlar bizim fikrimiz. Bence alır diyorum Çağlar'ı. Ee, ya da bir Türk stoper ister Çağlar olmazsa. Çünkü o da Atletico'nun oyuncusu yani ucuz bir oyuncu değil Çağlar Söyüncü.
İkincisi e, altı sekiz oynayabilecek bir oyuncu orta sahada. Geçen sezon Fred sakatlandığında problemler yaşandı e, Fenerbahçe'de. Dolayısıyla e, hem Fred'e yardımcı olabilecek, gerekirse onunla ikili oynayabilecek ama o topun hızı dediğimiz rakip kaleye e, geçiş hızı, rakip sahaya geçiş hızını arttıracak, pas kalitesi yüksek, pas aklı yük-, yüksek bir oyuncunun peşine düşecektir. İki, orta saha. Mesela Rafa Silva'nın e, is-, ismi geçti. E, umarım doğrudur Rafa, Rafa Silva. Çünkü çok ideal oyuncusu. Bunu yapar. Ve Portekiz'de.
Evet.
Benfica'nın oyuncusu. E, Portekiz'de ama otuz bir yaşında Rafa Silva. Öbür tarafta Mane'yi konuştuk işte geçen sefer. Mesela e, orada şey de yakalayabilir. Bir tane yıldız adayı da yakalayabilir. Oradan e, farklı, büyük takımlarda oynamamış e, ama büyük takıma sıçrama yapma zamanı gelmiş. yirmi beş yaşını, yirmi dört yaşını geçmemiş e, ekstra bir oyuncu da yakalayabilir. Bunu Güney Amerika'dan da bulabilir. Yani öyle bir sürprizle de çıkabilir karşımıza. Olmazsa olmazı santrafor. Çünkü Edin Dzeko'nun e, transfer dedikoduları çıktı. Suudi Arabistan'a gideceği çıktı ki e, geçen seneki performansına baktığımız zaman taşır mı taşımaz mı? Mourinho ile farklı bir kimliğe girer mi girmez mi? Vektörü çok büyük bir profesyonel, çok önemli bir lider Fenerbahçe adına. Ee, ama sistemi olsan mesela Galatasaray'ın sistemi Icardi üzerine. Arkadaşlar topu kazanacağız, orta sahaya geçeceğiz. Topu Icardi ile buluşturacağız. Ee, Fenerbahçe'nin böyle bir sistemi olmadı. Fenerbahçe üç dört tane oyun planı olarak sağ kanatta oyun planı var, sol kanatta oyun planı var, merkezde oyun planı var. İşte e, duran toplardan çok skor üretemedi ama orada da e, plan olan e, bir, bir takımdı e, Fenerbahçe. E, ve Icardi'nin de sıkıntı yaşadığı maçlarda sakatlı olsun, formsuz olsun Galatasaray hep tek farklı falan iki bir kazandı. Bak dikkat et. Böyle çok farklı kazandığı maç sayısı çok az.
Evet.
E, bir de önümüzdeki sene takım sayısı azalıyor. Daha az maç oynanacak. Yani otuz sekiz maç oynandı. Bu sene otuz altı maç oynanacak. Ee, yani geçen seneye göre altı puan eksik. Yani yüz iki puan geçilir mi?
Geçersin.
Ya altı puan eksik alacaksın. Az maç oynayacaksın. Bak orada da e, Zor bir şey yani. E, iki maç e, eksik oynayıp altı puan daha fazla kazanmak. E, öyle de bir challenge var. Bu challenge'ları koymak lazım. Herkes diyecektir ki altmış puan alayım, şampiyon olayım.
Herkes onu bekliyor ama bir de şöyle bir şey var.
Yani bu da, bu, bu, bu da farklı bir hedef. Hı hı.
Çok özür dilerim. Ee, hiç beklenmedik puan kayıpları oldu mesela takımda. E onlar olmasa sen zaten yüz ikili geçmiyor muydun? Ya da yüz iki olamıyor muydun?
Tabii tabii. Ee, ama beklenmedik kazanılan maçlar da oldu. İşte bir Trabzonspor maçı, bir Galatasaray maçı. Yani hakem arkadaşlar geldiler. <laughs> O, o, yani ama o maçlar ama herkes onun derdinde.
Oraları hiç karıştırmıyoruz.
Bu takım şöyle şampiyon, böyle şampiyon olmaz. Yani takımın hangi şartlarda kazandığı maçlarda bile hangi şartlarda e, kazandığının farkına varsınlar insanlar biraz. Mesela bir Samsun maçı kazandı Fenerbahçe. Bir golünü vermediler. Dediler ki offside ama top rakibe geçti. VAR'ın devreye girmemesi lazım. Girdi. Mesela galiba Pendik maçıydı. Hakem penaltı verdi. Ee, biliyorsun bir pozisyonda bir oyuncunun offside olabilmesi için top, topa değmesi lazım. Yani topla buluşması lazım.
Hı hı.
Ee, Dzeko'nun topla alakası yoktu. Oyuncu geldi düşürdü. Top çünkü öbür tarafa doğru gidiyordu. Ee, dediler ki bu pozisyon offside. E nasıl offside? O nedenle e, geçen seneki V A R değerlendirmeleri ya da hakemlerin takdir hakları eğer bu sezonda e, yaşanırsa e, çok renkli bir Mourinho filmi izleriz yani. Jose Mourinho filmi izleriz.
Peki bir soruyla geliyorum o zaman karşına. Acun Ilıcalı'nın Aziz Yıldırım'a açtığı tazminat davası bugün oldukça konuşuldu. Sosyal medyada bir sürü yerde. Taraftarlar Acun Ilıcalı'ya oldukça sert tepki gösteriyorlar. Bu konu hakkında sen ne düşünüyorsun?
Bakın tepki göstermesinler. Ee, Acun Ilıcalı'nın açtığı davanın nedeni ne? FETÖ'cü dedi. FETÖ'cülere pasaport sağlıyor dedi. Adnan Hoca'nın tarikatına adam topluyor dedi. Acun Ilıcalı'ya. Bunlar yeni yutuldu laflar mı? Yani ben sana bunları söylesem sen beni affeder misin? Fenerbahçe ile alakası yok arkadaşlar. Bakın bir de öyle değerlendirin olayı. Aziz Yıldırım'la Acun Ilıcalı'nın dava nedeninin Fenerbahçe ile alakası yok. O nedenle davasından vazgeçmezse ben hiçbir şey demem. Saygı duymanız lazım. Fenerbahçe ile alakalıdır. Sen bu işi bilmiyorsun demiştir, tamam mı? Geleceksin kulübün paralarını çarçur edeceksin demiştir. O, o zaman dersin ki seçim sırasında bu laflar edilir. Ee, ya da beğenmiyordur seni. Bu eleştiri kapsamına girer. Bu kadar alınganlık yapma. Sayın Acun Ilıcalı dersin. Ama bu şahsi bir olay. Yani birisi size bu kadar bel altı vursa, bunları söyle, söylese siz affeder misiniz? Ve tüm Türkiye'nin tanıdığı önemli bir insansınız.
Yani ben e, o konuda senin dediğin dozda yapılan eleştirileri kesinlikle haklı bulmuyorum. Kesinlikle haklı bulmuyorum. Burada karar Acun Ilıcalı'nındır. Bana söyleseydi ben affetmezdim. Ben yani öyle elinde e, hiçbir argüman yok. Ondan duy, bundan duy, gel e, hepsini söyle karşındakine, tamam mı? Ondan sonra da ben iyi Fenerbahçeliyim, beni affet. Olmaz yani. Bence olmaz. Ben etmezdim. Acun Ilıcalı e, ederse bir şey demem. Ama Acun Ilıcalı'yı neden davasından e, vazgeçmiyorsun e, diye eleştirenlere de katılmıyorum. Saygı duymaları lazım. E, bu konuda. Diyelim, değil mi? Uzun uzattık lafı e, biraz. Ne konuştuk? Coman konuştuk. Mane konuştuk. Çağlar Söyüncü konuştuk. Dörtlü oynar ma ihtimali yüksek diye konuştuk.
Ve oynamaz mı?
Acun Ilıcalı'nın e, açtığı e, hakaret davası mı, ceza davası mı bilmiyorum, tazminat davası mı? Onu konuştuk. E, bitirelim burada. E, beğenirseniz, abone olursanız da çok sevinirim. Kendinize iyi bakın. Allah gönlünüze göre versin.